Ben kendimi ayırmak istedim orada ama gücüm yetmedi. Benim gücüm yetmez. Döverler beni, öldürürler beni, bilmem ne yaparlar. O kadar gücüm yok diyor. Ya burası da ayrı bir skandal. Yani şimdi konuk alsam kendisini sormak isterdim aslında Sayın Bayraktar'a. Yani beni döverler, beni öldürürler. Ya bu nasıl bir şey? Yani kim bunlar mesela? Kim?
Evet.
Açıklar mısınız? Kim? Kimden bahsediyorsunuz? Kim sizi öldürecek? Siz eski bakansınız.
Yani söylediği iktidarı kastediyor. Ya Allah aşkına Sedat Peker'in açıklamalarını gördünüz ya. Size şöyle söyleyeyim. Binde biri doğru olsa normal bir ülkede yer yerinden oynar, biliyor musunuz? Temiz eller operasyonu yapılır, meclis araştırmaları yapılır. Hiçbirisi yapılamadı. Niçin? Hem yargıda hem meclisin üzerinde ağır iktidarın vesayeti olduğu için. Bir de şöyle söyleyeyim, yani bir hırsızlık araştırması, bir yolsuzluk araştırması. Niçin korkacaksınız ki? Ya benim hakkımda yapsınlar istiyorum ya. Bütün meslek yaşamım boyunca harcadığım, devletin harcadığım paralarıyla ilgili. Yapsınlar, ben bundan korkmuyorum. Zaten korkuyorsan bir enayilik var demektir. Bilmiyorum, anlatabiliyor muyum?
Evet, güzel oldu. En azından bu konuyu şöyle, çünkü daha çok konuşacak konumuz var. Onun için bu konuyu şöyle devam ettirelim. Beni döverlerdi diyen Erdoğan Bayraktar, Sayın Bayraktar neden şimdi konuştu? 8 yıl sonra.
İşte neden şimdi şöyle söylüyorum. Artık bitti, bitti. Yani gemi batıyor. Bakın, geminin batmayacağından emin olsa, yani emniyetli sulara doğru seyredebileceği konusunda şüphesi olmasa bunu demez zaten. Belli ki gemi batıyor. Diyor ki ya ben bu işe pek de bulaşmadımdı. Ben hiç olmazsa kendimi kurtarayım diyor. Ben buradan bunu anlıyorum. Siz farklı anlıyorsunuz, bilemiyorum.
Ya da belki yarın iktidar değiştiğinde herhangi bir yargılama durumu olursa ben konuştum, söyledim söyleyeceğimi, daha ne yapayım <laughs> gibi bir şey de bir savunmada olabilir.
Aynen, aynen.
İlginç tabii, siyasetçiler genelde böyle geleceklerini düşünürler.
Aynen.
Tabii diğer isimler şu an ne yapıyor bilmiyoruz. Yani Muammer Güler, Zafer Çağlayan.
Ama Ferit Bey, bence her siyasetçi kendini düşünsün. Her siyasetçi değil, her bürokrat, her asker, herkes. Kardeşim, bir gün hesap vereceğiz. Yani eğer demokratik sistemin içinde kalıyorlarsa, anayasayı ihlal etmiyorlarsa, kanun dışı işler yapmıyorlarsa bence sorun yok. Ama yapıyorlarsa 10 defa düşünsünler. Çünkü bu yol bitiyor. Hesap verecekler.
Bence bu bağlamda değerlendirmek lazım Erdoğan Bayraktar'ın açıklamalarını.
Evet, önemli oldu. Tabii diğer iddia, o 4 bakan var demiştik. Muammer Güler, Zafer Çağlayan, onlar şu an ne yapıyor tam bilmiyoruz. Ama Egemen Bağış hala bürokrat, Prag Büyükelçisi. Yani bu isimlerden ya da diğer AK Partililerden de yakında böyle itirafların geleceğini düşünüyor musunuz?
Ben düşünüyorum. <clears throat> Zaten bunun emarelerini de görüyorum. Yol yakınken siyasetçiler, bürokratlar bence gemiyi terk etsinler. Hani dürüstçe işler yapıyorlarsa sorun yok tabii. Ama anayasa ihlali yapıyorlarsa, ne bileyim kanunsuz işler yapıyorlarsa bence yol yakınken bu işi bıraksınlar.
Peki, şimdi gelelim diğer konumuza. Burası da önemli. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'nin itibarı açısından da önemli bir konudan bahsedeceğiz. Pek gündeme gelmedi bu ama biz en azından burada Zanka TV olarak gündeme getirelim, konuşalım. Şimdi daha önce Ziraat Bankası'na Almanya'da cezalar kesilmişti. Yani Almanya, daha doğru cümleyi kurayım. Almanya Ziraat Bankası'na, Almanya'daki Ziraat Bankası'na diyeyim, cezalar kesmişti. Araştırmalar yapmışlardı orada. Şimdi tabii diğer taraftan baktığımızda yani şöyle oluyor. Alman BDDK'sı Ziraat Banka dokunulmazlığı olan ve siyasi etkiden bağımsız genel müdür atamaya karar verdiği iddiaları var. Yani bu ne anlama geliyor? Almanya'daki Ziraat Bankası'nda usulsüzlükler yapıldığını yakalayan Almanlar o Ziraat Bankası'na aslında bizim anlayacağımız şekilde söyleyeyim, şaka değil, kayyum atamaya karar veriyor. Bu çok ciddi bir haber. Türkiye Cumhuriyeti açısından da belki de tarihimizde ilk defa olan bir haber diyebiliriz. Ne diyorsunuz Türker Bey?
Şimdi Almanya Bankacılık Denetleme Kurulu bu. Ziraat Bankası 7 şube var. Tamam mı? Çok açık cezalar kesmiş. Kredi verme, mevduat toplama konusunda bir sürü enayilikler tespit etmiş. Kredilerde uyumsuzluk tespit etmiş. Yüz milyonlarca avro. Bakınız yüz milyonlarca avro. Bir de kara para şüphesinden bahsediyor. Bakınız kara para şüphesinden bahsediyor. Evet, dediğiniz gibi bu işin sonu kayyuma gider ve para toplamayı, kredi vermeyi de şu anda durdurmuşlar.
Şimdi biz Türk vatandaşıyız değil mi? Göğsümüzü gere gere, ulan bu Almanlar bize karşı kindarlar. Onun için hak etmediğimiz halde bu muameleyi bizim bankamıza, milli bankamıza, devlet bankamıza yapıyorlar diyebilir miyiz? Diyemeyiz biliyor musunuz? İşte Halkbank. Yani çok yanlış işler yapılıyor. Bakın şey gibi söyleyeyim, yani birisi Ecevit rahmetli oldu, öldü gitti değil mi? Birisi dese ki ben bir yerde de dese İsviçre'de bulduk belgesini dese Ecevit'in ne bileyim 20 milyon eurosu var, kaçırmış parayı oraya saklamış. İnanmam biliyor musunuz? Ferit Bey, inanmam. Niye? Ya dürüstlük timsali. Bak güven var, güven. Ama başka bir siyasetçi için söyleyin bana, hemen inanırım. Ama Ecevit için inanmam. Şimdi bu sistem de böyle. Şimdi ben göğsümü gere gere şöyle demek istiyorum. Bu Almanlar ne bileyim deusluk yapıyor. Bizim hakkımızı çiğniyorlar. Bankamıza iftira atıyorlar. Diyemem biliyor musunuz? Niye? Çünkü hangi işimiz doğru yürüyor ki? Bakın her yerde itibarımız beş paralık. Amerika'da Halk Bankası, burada Ziraat Bankası, Kızılay'ın yaptıklarını biliyorsunuz. He? Vergi ne dedi, ne dedi? Vergi kaçınma dedi değil mi? Kaçırma değil, kaçınma. He? Bunlar duruyor hala sistemin içinde. Yazıklar olsun ya. Ülkeyi ne hale getirdiler ya.
Evet, gerçekten bu üzücü bir haberdi. Ziraat Bankası konusu. Yani söyleyecek söz yok. Umarız yetkililer bir şekilde duruma müdahale ederler. Orada yani Almanlar çözmüş mevzuyu. Orada sorunlar var. Bu kayyum mayyum meselesi olmadan çözülür. Çünkü evet gerçekten incitici, gurur kırıcı bir durumla karşı karşıyayız. Şimdi
İnşallah, inşallah doğru değildir. Yani biz onu dileriz. Yani beklemiyorum ama onu dileriz.
tabii. Şimdi çok soru geliyor. Şöyle yapacağım. Demin bir 15 Temmuz konusuna girdiniz ama Cumhurbaşkanı Erdoğan Milli Savunma Üniversitesi Deniz ve Hava Harp Okulu diploma alma ve sancak devir teslim töreninde açıklamalarda bulunmuş ve haberin manşeti şu: 15 Temmuz'u anlamayanlara nihai mesajı 2023'te vereceğiz demiş. Bunu soran izleyici, bu haberi soran izleyicilerimiz var. Bu ilginç bir durum. Hani 2023'te cevabı vereceğiz. Bu ne anlama geliyor? Bir de 15 Temmuz'u da hala cevabını veremedik mi? O da ilginç. Yani 2023'te yine bir 15 Temmuz konusuna mı gireceğiz? Belki de bir siyasi hani oy için propaganda da olabilir. Ne diyorsunuz bu çıkışa?
Ya belli ki moralsizler, kaybedeceklerini görüyorlar. Bu endişeyle söylenmiş sözler diye değerlendiriyorum.
Evet, diğer taraftan yine bir çıkış daha var. O da şu, Erdoğan, İHA'larımız, SİHA'larımız, akıncılarımız var. Artık kapılarda dilenci değiliz. Emekli bir asker olarak Sayın Ertürk bu konuda ne der diyen izleyicilerimiz var. Bu İHA SİHA konusunda ciddi şekilde bir hani hem propaganda var hem de evet başarılı da olabilir. Gerçi işte Türker Bey daha iyi bilir emekli bir asker olarak. Ben o kadar şey değilim ama en azından verilen enerji o. İşte Karabağ'da kullanıldığı, belli bölgelerde kullanıldı ama aslında ben gazeteci olarak şunu sormak istiyorum. Ne kadara yapıldı? Bilmiyoruz. Hiçbir şekilde bir bilgi aktarılmıyor. Kaç paraya, bir de orada bir Cumhurbaşkanı ve damat ilişkisi var. Yani aileden birisi var. Ve kaç para veriliyor kamudan, bizden, bizim vergilerimizden ne kadar aktarılıyor bunlara, bu İHA'lara, SİHA'lara. Yani istediği kadar başarılı olsun. Şimdi memleketin hali ortada, para durumumuz ortada, ekonomimiz ortada. Ne kadar yapıldığına dair bir bilgi ben araştırıyorum, bulamıyorum, verilmiyor yani. Burası soru işareti ama en azından askeri anlamda da Türker Bey'den birkaç cümle alalım.
İHA'lar ve SİHA'lar bilinmeyen bir teknoloji değil. Bilinen teknolojinin tekrarı, kopya çekilmesi ve taklididir. Ama bu da bir başarı mıdır? Tabii ki başarıdır. Ama ben defterlere bakmam lazım. Bilançoları görmem lazım. 1 liralık malı devlete 3 liraya kaptırdıysanız ben buna başarı demem. Tamam mı? Görmem lazım. Yani bu işin uluslararası fiyatları vardır birim başına. Ondan sonra onun için benim için inandırıcı değildir. Zaten iktidarın Türkiye'yi getirdiği yer belli. Orta Doğu bataklığına sokmuş hali belli. Ekonominin iflası belli. 3 kuruşluk meteliğe kurşun attığımız belli. İşte görüyorsunuz, demin anlattım size. Birleşik Arap Emirlikleri'ne niçin gidiyoruz? Para alırız diye gidiyoruz. Hatta Libya'ya verdiğimiz parayı geri istemeye çalışıyoruz. İşte Ziraat Bankası'nda yaşadıklarımız. Yani neyini eleştireyim ki ya? İktidarın tutar tarafı yok.